Fiat Gürses'ten hepinize merhabalar. Satış danışmanınız Sevil ben. Bugün sizlerle kompakt ve eğlenceli %100 elektrikli Topolino'yu inceleyeceğiz. İtalyanca'da ismi küçük fare anlamına gelen yeni Topolino bu ismini şirin ve kompakt olması nedeniyle almıştır. L6 sınıfında satılan yeni Topolino 16 yaş ve üzeri B1 ehliyetine sahip herkes tarafından güvenle kullanılabilir. 6 kW 8 HP güce sahiptir. Harika bir stil ile her yere gitmeye, güvenli park etmeye, manevra yapmaya hazır olun. Yeni Fiat Topolino tüm maceralarınızın en güzel yol arkadaşı olacak. İşte karşınızda çok güzel bir şey. Topolino. Aracımızın ön kısmına baktığımızda Fiat logosu, Topolino yazısı, krom görünümlü far halkaları ve ön arka tampon çıkıntılarıyla dikkat çekmekte. 14 inç boyutunda beyaz gümüş jant kapakları, nostaljik tasarımı simgeleyen kapı açma düğmesi ve vitanç aynaları ile eski zaman dokunuşlarıyla dikkat çekmekte. Arka kısmında ise Fiat logosu, nostaljik stop lambaları, 15 kilograma kadar taşıma yapabileceğiniz arka taşıma ünitesi bulunmaktadır. Topolino'nun iç kısmında baktığımızda sade ve kullanışlı tasarımı, dijital kadran ekranı, telefon tutacağı, vites düğmeleri, güç çıkışı, cam tavan, yarım açılan kelebek camlar, torpido gözü bulunmaktadır. Yolcu tarafı arka çamurluk içerisinde bulunan 3 metre uzunluğunda şarj kablosu ile ev tipi prizlerde 4 saatten kısa sürede %100 şarj edebilirsiniz. Topolino videomuzda bizlere eşlik ettiğiniz için sizlere çok teşekkür ediyoruz. Araçlarımızı yakından incelemek isterseniz sizi Fiat Gürses Oto Showroom'umuza bekliyoruz. Yeni gelişmeler, fırsatlar, kampanyaları kaçırmamak için sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi, YouTube kanalımıza abone olmayı kesinlikle unutmayınız. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.